Selamun aleyküm. Arkadaşlar dışarıdan geldik. Yumurta alabildik. Yumurtayı alabildik. Şükür hemen domates falan birer tane simit alabildik. Eve geldik. Ee, eşim hemen dışarıda bekliyor bir e, arkadaş e, müşterisi. Arkadaşlar ve hemen gidecek o, hemen eline simit alsın gitsin. Biz de kahvaltı yapacağız. Duşa gireceğim. Miray başladı, ben de yapacağım. Yapacağım arkadaşlar. Lar, lar, lar. Saat oldu on bir. Bugün geç gittim. Dedim biraz aileye de zaman ayırdığı zaman daha iyi olur. Söyledim değil mi biraz önceki videomda? Gidemedik arkadaşlar. Bir şeye gidemedik, denize. Ama deniz de bugün bir güzel bir güzel dalgada olsa yani biraz temiz değil tabii. Temiz değil. Millet içine girince ne yapıyor bilmiyorum ama temiz değil ya da dalgadan dolayı öyle görünüyor. Heh. İki yumurta koydum. Biraz yemeyeceğim söyledi.
Alo. Evet.
Kargo mu?
B blok. Evet.
Kat iki daire dört.
Kat iki daire dört. Evet. Kapıyı açayım mı?
Gelmiş. Miray eşofman istemiştik de o geldi.
Vlog yazmıyor diyor. Yalan, ben vlog yazdım.
Ha?
Vlog yazmıyor diyor. Yalan, ben vlog yazdım.
Gelmiş mi? Neredeymiş?
Birazdan geliyorum.
Hemen geliyor o zaman, hemen. Kızım ne kadar mutlu oldu. Yani şunu yemezsem ben gözüm doymuyor arkadaşlar. Simit dışarıda yesem de doymuyorum. Bizim misafir falan yer.
Ben
Yemeyeceğim mi aşkım?
Anne.
Ha canım.
Ben dolaptan suyumu getirmek ister misin?
Getirmek istemiyorsam ne olacak?
Bir şey olmuyor.
Ee, getiririz getiririz. İki dakikaya geçti.
Babam bence hala tuvalet.
Kırplanıyor herhalde. Telaşlanıyor. Eşim stres yapıyor, stres. Serra gitmiştir şeye, tırmanma şeyine. Gitmek istiyorduk aslında da biraz bizim durumlar. Miray'ın formayı falan aldık ya. Serra ile beraber gezmek isterdim. Çakırlara kahvaltı ısmarlamak isterdim ama gerçekten yapamadım bu sefer arkadaşlar. Gerçekten. Aşkım benim, aşkım da aşklarımı hep götürmek istiyorum ama olmuyor. Olsun bakalım, ne yapalım. O da işte Almanya'da okudu.
Orada çalışmak istiyor arkadaşlar da. Geçen gün ona bir şarkı söylettirdim. Arabada birkaç gün, bir hafta, iki hafta sonra paylaşırım unutmazsam eğer ki. Ses fazla çıkmadı orada, duyulmadı da olsun yine de paylaşacağım. Evet, yumurtaları da koyduk yerine. Ay, iyi ki sildim ya, şöyle içim rahatladı. otuzu aldım. otuz yüz altmış T L olmuş ya. yüz beş T L öbürü, bazen indirim oluyor. Ama aa, şu anda bindirim olmuş arkadaşlar. Şimdi bindirimli hali. yüz otuzdu. Şöyle altını bir kahvaltının altını falan siliveriyorum. Bari bir kovaya koysam dolabın hep silinmiş gibi oluyor gerçekten. Alıyoruz, kaldırıyoruz, koyuyoruz falan ya. Ondan. Oh. Şunu koyayım. Hemen simitler iki lokmayı.
Yok aşkım, alayım ya elime, yolda yiyeyim.
Elini al, elini al.
Tamam.
Boğazında kalır.
Yok yok, bir şey olmaz.
Al baba. Çocuk iyi.
Tadına koyuyor ya.
Sana da yumurta koydum ya, artık seninkini ben yerim.
Aşkım gerek yok ya.
Al.
Evet arkadaşlar, kahvaltı hazır. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Eşimi uğurlayalım. Bugün biraz ben geç gönderdim. <laughs> Ben göndermedim biraz bugün.
Anne bana suyumu vermedin ha.
<gasps> Unuttum aşkım. Al.
Bitirdim bitirdim.
Allah. Meyve suyu içeydin keşke.
Hadi. Hadi benim alacak bir şey var mı ya, unuttum yine.
Telefon, gözlük, cüzdan.
Telefon, gözlük, tamam.
Cüzdan.
Tamam.
Anahtar.
Anahtarı aldım arabanın anahtarı.
Kargo beni aradı.
Ha?
Kargo beni aradı.
Geliyor muymuş?
Bloğu sordu. Yazmamışsın dedi ama yazdım.
Hadi bay, hayırlı işler başarılar.
Kusura bakmayın ya. Hadi. Hadi kendinize iyi bakın.
Stres yapma, sakin ol, derin nefes al ver.
Sanki şey gidiyor ha, ev yapacak.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Ters baktı gibi oldu zaman dedim. Hadi görüşürüz. Şimdi kahvaltıyı beraber yapalım arkadaşlar.